Tabii çok özel bir oyuncu hakikaten. Sol ayaklı oluşu apayrı bir özellik. Yani sol stoper dünya üzerinde de çok azdır. Genelde sağ ayaklarda oynarsınız ama sol ayaklı bir stoperi bulmak ve sol ayaklının da iyisini bulmak, o kalite ayağı bulmak hakikaten çok zordur. O yüzden çok değerli. Takımın oyun kalitesini de çok arttıran bir oyuncu. Yani sadece hani stoperi genelde işte kazansın, ikili mücadeleyi kazansın, basit oynayıp versin. Hayır.
Değil tabii.
Oyuna o geçiş de yani inanılmaz.
Oyun kurgusu tabii o çok önemli.
O çok değişti artık tabii canım.
30 metre, 40 metre yerden havadan her türlü yeteneğe sahip.
Yani evet. Ayağı çok iyi olduğu için yani oyunun başlangıç itibariyle kurulumu açısından Marcao çok önemli.
Aynen. Bu arada Emre de tabii orada bir açıklamaları hani katkım oluyor mu dedi. Çok katkısı oluyor. Onu söylemek lazım. Hakikaten Galatasaray'ın şu
Emre'nin açıklamaları arkadaşlar. Ayhan Hoca ondan bahsediyor.
kadrosunu düşündüğümüzde hep şey söyleriz, yani bir atletizm eksikliği vardı. Geçen sene de Onyekuru olmadan önce biliyorsunuz. Hoca da buna çok sık sık değindi. Yani bir atlet bir oyuncum Onyekuru yoktu biliyorsunuz, dönmüştü Monaco'ya. Ondan sonra o atletizm Galatasaray'da eksik oldu. Şimdi gene baktığımda bu takımda bunu vaat eden oyuncu gene atlet oyuncu Emre Kılınç. Hem çabukluğu hem driplingi hem defans arkası koşusu. Şimdi farklı yerde değerlendiriyor hoca. Hakikaten Ali abi sen de bahsettin. Orada da iyi oynuyor. Öbür tarafta da iyi oynuyor. O yüzden çok ben Emre Kılınç transferinin de çok doğru olduğunu düşünüyorum. Galatasaray.